Bir babanın Can, Poyraz adlı iki erkek çocuğu, Seda ve Kıvılcım adlı iki kız çocuğu olmak üzere 4 çocuğu vardır. Baba 450 TL'sinin tamamını erkek çocuklarına isimlerindeki harf sayısıyla doğru orantılı, kız çocuklarına isimlerindeki harf sayısıyla ters orantılı olacak biçimde dağıtıyor. Buna göre baba Can adlı çocuğuna kaç lira vermiştir? Şimdi öncelikle çocukların aldıkları paraları isimlendirelim. Can X lira alsın. Poyraz Y lira alsın. Seda Z lira alsın. Kıvılcım da T lira para alsın. Dördünün alacağı toplam para X artı Y artı Z artı T 450 lira olacak. Şimdi Can parasını ismindeki harf sayısıyla doğru orantılı alacak. Yani Can'ın alacağı para X bölü 3. Poyraz parasını ismindeki harf sayısıyla doğru orantılı alacak. Y bölü 6. Seda parasını ismindeki harf sayısıyla ters orantılı alacak. 4Z. Kıvılcım parasını ismindeki harf sayısıyla ters orantılı alacak. 8T. Şimdi şöyle yapalım. X bölü 3'ü şu 8T'yi oran sabiti gibi düşünelim. X bölü 3'ü 8T eşit alırsak X buradan 24T çıkar. Y bölü 6'yı 8T eşit alırsak Y buradan 48T çıkar. 4Z'yi 8T'ye eşit alırsak Z buradan 2T'ye eşit çıkar. Şimdi bunları getirip yukarıda toplamda yerine yazalım. X yerine 24T yazıyoruz. Y yerine 48T yazıyoruz. Z yerine 2T yazıyoruz ve T'nin kendisi var. Toplam 450 olmalı. Şimdi topladığımızda 48, 2T ile topladık 50T, 74T, 75T yapıyor burası. 75T 450 ise T'nin değeri 6 çıkacaktır. Bizden Can'ın aldığı para isteniyor. Can X lira almıştı. X'in de biz 24T olduğunu söyledik. Yani 24 çarpı 6 144 lira almış olması gerekir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.